iki bin yirmi birde neredeyse yüz doksan üç milyon kişi yüksek akut gıda güvensizliği yaşadı. iki bin yirmi iki Küresel Gıda Politikası raporuna göre iklim değişikliği gıda sistemi için büyüyen bir tehdit.
İklim değişikliğinin iki bin elliye kadar milyonlarca kişi için açlık, dengesiz beslenme ve yoksulluk riski yaratmasının beklendiği bildirildi. Birleşmiş Milletler'e bağlı Gıda ve Tarım Örgütü'nün kuruluşunun anısına bin dokuz yüz kırk beşten itibaren on altı Ekim Dünya Gıda Günü olarak ilan edildi. Dünya Gıda Günü ile dünya genelinde sağlıklı beslenmeye güç yetiremeyen ve sağlıklı gıdaya düzenli olarak erişmeye ihtiyacı olan milyonlarca kişiye dikkat çekiliyor. Dünya Gıda Günü'ne ilişkin yapılan açıklamada iki bin yirmi ikinin birçok küresel zorluğun yılı olduğu ifade edildi. Covid on dokuz salgını, çatışmalar, iklim değişikliği, artan fiyatlar ve uluslararası gerilimler gibi zorluklar gıda güvenliğini etkiledi. Gıda fiyatlarındaki artış hali hazırda hassas durumda olan ülkeleri krize sürüklerken her gün otuz binden fazla kişi çatışma ve zulüm nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalıyor. iki bin yirmi birde yüksek akut gıda güvensizliği yaşayan yaklaşık yüz doksan üç milyon kişinin hayatta kalması için insani destek gerekti ve bunların yarım milyondan fazlası açlık ve ölüm gibi felaketlerle karşı karşıya kaldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gıda ve Tarım Örgütü'nün Roma'da bulunan merkezinde düzenlenen bir etkinliğe gönderdiği video mesajda açlıktan etkilenenlerin sayısının özellikle son üç yılda ciddi oranda arttığını ifade etti. Guterres, en kırılgan toplumların Covid on dokuz salgını, iklim krizi, çevresel bozulmalar, çatışmalar ve derinleşen eşitsizlikler nedeniyle daha da ezildiğini belirtti. Ukrayna-Rusya savaşının gıda, gübre ve enerji fiyatlarında artışa neden olduğunu kaydetti.